Bugün Sonic Rumble oynuyoruz. Evet. Sega. Hmm. Hmm, hadi yüklen artık. Heh. Aha evet, bu bu bu. Ee, aha. O bu ne? Bu filmdeki de detek. Ne? Hadi. Oo! Oğlum direkten lazer atmasana. Aha. Bekleyin. Beyler, yardımcı olacağım size. Şimdi bizim e, amacımız bu robotları yok etmek ve robotları yok ederek de kırılma noktasına ulaşıyoruz. Yani kırılma noktası sayısı azalıyor. Bayağı azalıyor. Ve böyle fayda sağlıyoruz. Yani ben oynadım bunu daha önceden ve biliyorum. Onu niye olmuyor? He. Tamam şimdi. Ee, kırılma noktasında siz, sizlerle buluşuruz yani. Hadi geldik kırılma noktasına. Şimdi şu platformları kullanarak daha yükseğe zıplayabiliriz ama pek gerek yok gibi görünüyor. Hatta var. Şimdi oyunculara yardım etmemiz lazım burada. Şu an bunu saldırıyı kullanmayacağım çünkü tek saldırım saldırı e, bil, yani anladınız siz ya. Ee, geldik bu kırılma noktası şeyine. Ne? Ne? E. Heh. Altına. Tam da koltuk altına vurdum yalnız. Siz bunu görmediniz ama ben gördüm.
Oh, hayır hayır. Tırman. Bu özellik Sonic Generations'ta da, da vardı. Onda da vardı. Niye zıpladım ki şimdi? Aha! Bozuldu. Bozuldu. Evet. Kazandık. Oğlum bu ne? Maymun skin'i var adamda. <gasps> Bal dibe kala. Evet. Kazandık. Ee, C. Vallahi benim için bir sorun değil. Yani sürekli C alıyorum ya da B alıyorum. Aa bu ne? Abi ben bu markete boşuna girdim ya. Bir de bir şey diyeceğim de. Bu Death Egg robotu neden filmdeki, filmdeki Detek, Death Egg robot? Çünkü o da devasaydı. Yani şöyle e, düşünsenize böyle bir savaş çıkıyor, böyle herkes Tails'ın e, uçağından atlıyor. İşte sonra e, Tails'ın uçağından atlayıp e, gerçek savaşa başlıyorlar. Yani öyle düşünün işte. Neyse, e, videonun sonuna geldik. Umarım savaştan zevk almışsınızdır. Savaş bayağı kolaydı bence. E, hadi görüşürüz. Bay bay.